Hepinize yepyeni bir Brawl Stars videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hatırlıyorsunuz ki önceki videolarımda Crow'u kredilerle alacağım demiştim ileriki videolarda. Ve burada değiştirebiliyoruz. Leon, Spike var. Şimdi arkadaşlar ben bunları bir açıklayacağım. Ee, Spike güzel bir karakter. Tamam mı? Ama yani Crow çok gıcık ediyor karakteri. Anladınız mı? Bir zehirliyor, bitiyor. Leon da biraz böyle şey ediyor, gıcık ediyor gibi. Ama yani şey, Crow daha iyi. Yani Leon da havası biraz eskidi gibi geldi bana. O yüzden buradan Crow'la devam ediyorum. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi yetmiş, yetmiş dört ve yetmiş beş kredi olarak açtım. Burada e, söylemiştim bunları böyle açarız beraber alırız diye. dört yüz kırk altın, on elmas, yüz seksen beş güç puanı, yetmiş kredi, bir de Arna yetmiş dört kredi, bir de burada Shelly'den bronz üç yaptım. Bu da yetmiş beş kredi. Şimdi bunların hepsini alıp Crow karakterini açacağız. O zaman Brawl Pass'ten başlayalım. Şimdi Brawl Pass'ten altınımızı aldık ilk. Tamam, elması aldık. Güzel. Güç puanı kaç güç puanımız var? dört yüz kırk üç, tamam. yetmiş kredi az kalıyor ve bununla da Crow geliyor arkadaşlar. Hesabın ikinci efsanevisi, birinci efsanevisi bildiğiniz gibi Surge vardı bende. Ve Surge efsanevi olduğu için o birinci efsaneviydi. Ve şu anda Crow çıkardık. Geldi yani. Bunu da fotoğrafını çekmek istiyorum. Bana e, eskiden büyük kutudan çıkmıştı Crow ana hesabıma. Büyük kutu aga be. Neyse. Oradan çıkmıştı. E, o zaman da dedemlerdeydik. Dedem de uyuyordu. Bağıramadım. Sevinemedim. Şimdi bu mu? Ender Savaş'tı. Rosa mı Brock mu? Rosa kötü ya. Bence Rosa kötü arkadaşlar. Neyse. Ee, ben arkadaşlar en mantıklısı ben bunu biriktireyim ya. Bro ne alacağız sanki? Belki mesela kedi kitin e, erkenden alma şeyi gelebilir. Mesela hani çakabiliyorsunuz. E, o kredi yolunun en sonunda alacağınıza ilk başında alabileceğiniz bir teklif gelmişti. Bazıları kabul etti, bazıları kabul etmedi.
Ee, onun gibi Kit'e de Kit'e, Lowry, Larry ve Lowry'e, ondan sonra bir tane daha karakter vardı. Miko'ya. Miko zaten be- bedava verildi. Neyse işte Larry ve Lowry'e ve bir de Kedi Kit karakterine bunlar gelebilir. O yüzden Bandit'e Üf, konuşamıyorum. Neyse. Shelly'deki e, bu şeyi e, öyle bir şey olursa alırım. Evet, ilk başta bir hemen dükkana girelim. Dükkanda ne var çok merak ediyorum. Aa, dördüncü gün hediyesini almamışım. Hii. Doğru ya, ben ana hesaba da almadım. Bir dakika. Ben nasıl unuturum bunları? Bir dakika, bir dakika. Ne gelmiş? Edgar'a bunlar gelmiş. Güzel. Crow'un hiper şarjı. Tamam. Fang'in hiper şarjı. Dynamike'ın hiper şarjı filan filan. Şu D P'yi alalım bari. Bari. Ya keşke böyle iki x D P, iki x D P değil de direkt altmış D P versen güzel olabilirdi. D P dediğim X P mi dersiniz, D P mi dersiniz, jeton mu dersiniz, yüz tane adı var artık. <laughs> Yani jetondu. Sonra e, D P kat D P'di. D P oldu ama üstünde X P yazıyor. Çok mantıklıca. Ya bu da iki saatte gelmiyor. Bir de almayacağım. Bingo verirse alacağım sadece. Arkadaşlar biliyorsunuz arada Supercell bize güzel hediyeler veriyor. Bedava. Mesela e, bazen üç yüz tane güç puanı verebiliyor. Bingo olarak. O sonra yüz kredi veriyor. Bir kere bana yüz kredi vermiş. Çok iyiydi arkadaşlar. Neyse. Bu arada ben dördüncü <laughs> günün şeyini bildiğim için bunu oğlum geçsene şu tarafa. Ha. Oğlum değmeden mi geçeceğiz? Ne yaşıyorsun? Değmeden mi geçmemizi düşünüyorsun abicim? Oğlum delireceğim ya. Vallahi delireceğim arkadaşlar. Böyle bir oyun olabilir mi ya? Dükkanda gezemiyoruz. Bak. Aa, pişler pişler diyor. Delireceğim ya. Bu nedir ya? Ha, sonunda geldik şuraya ya. Yılbaşı hediyeli dördüncü gün. Ben bunu telefonuma almıştım. Telefondaki hesabıma. Şimdi buraya da alıyorum. Miko'nun spreyini veriyor bir tane. Bu da biraz yatalım. İki saat bunun açılmasını bekleyelim. Arada şöyle dokunalım. Açılır ya. Zaten ne çıkacağını bildiğim için çok umurumda değil yani.
İki saat. Almasam olur. Alsam ne olur ya. Neyse. İki saatte alamıyorum da. Evet. Vallahi video bir saat falan olacak herhalde. Bu alasıya kadar var ya. Hı, aldı sonunda ya. Terledim ya. Cidden terledim. Başka bir şey yok. Şu dükkandan mı çıkalım? Ee, search demişim. Edgar'ı yükseltebiliyorsak onu bir yükselteyim. Evet. sekiz seviye yapabiliyormuşuz. Search de yükseltilebilir ama neyse. Şunu yükselttik. Yok bu değil. Dur, eşya. Eşya var ya. Süper dolum alınca çok fena hızlı doluyor. O yüzden süper dolum alacağım. Bir eşyamızı da aldık. Şunu seçelim hatta. Uhu. Arkadaşlar geçen bize bir şey atmıştı. Yıldız gücü atmıştı. Mortis'in yıldız gücünü atmıştı. Evet, tamam tamam. Aa dur dur. Crow geldi bize. Crow geldi. Onu unuttum. Crow geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve bugünlük videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.